Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda yansıma sözcüklere bakacağız. Hemen başlığımızı atalım. Sözcükte anlama devam ediyoruz arkadaşlar. Yansıma sözcük dedim. Tanım olarak baktığımda yansıma sözcük dediğimde aklıma ne gelmesi lazım? Yansıma sözcükler doğada e, çıkan seslerin dilimizdeki karşılığı aslında. Bu sesler normalde doğada bir e, hece olarak, bir sözcük olarak bulunmaz. Mesela havlamak. Köpekler hav diye bir ses çıkartır mı? Hayır. Hav e, sözcüğüne benzer sesler çıkartır. Ama biz bunları yazıya geçirmek için hav şeklinde kullanıyoruz. Aynı şekilde mesela miyav sözcüğü. Kediler konuşabilir mi? Konuşamazlar. Sadece bir takım sesler çıkartırlar. Biz bu sesi miyav sözcüğüne benzetiyoruz gibi. Veya masaya çat diye vurdu dedi. Masaya vurduğumda çat sözcüğü çıktı mı arkadaşlar? Hayır, çıkmadı. Ama ben bunu dile aktarmak için ne yapmışım? Çat şeklinde yazmışım bu sesi yazıya geçirmek için. Bunlar yansıma sözcükler olarak kabul edilmektedir. Şimdi bir takım ve yansıma sözcük örnekleri verelim. Horlamak mesela. Hor diye bir ses çıkartır mı horlayan bir insan? Hayır. Ama ben bunu yazıya geçirmek için hor sözcüğünü icat etmişim. Yansıma bir sözcük oluşturmuşum. Veya başka bir örnek olsun. Gıcırtı, gıcırdamak, hışırtı, şırıltı veya zarıltı, zırıltı, değil mi? Vın diye yanımızdan geçti dedim. Vın diye bir ses çıkarttı mı? Hayır. Ama ben yazıya geçirirken bu e, ortaya çıkan sesi vın olarak e, algıladım ve bu şekilde yansıma bir sözcük oluşturdum diyebilirim. Şimdi yansıma sözcükler cümleye göre isim olarak kullanılabilir, sıfat olarak kullanılabilir, fiil olarak kullanılabilir ve zarf olarak kullanılabilir. Mesela beni bir hıçkırık tuttu. Burada hıçkırık bir isim olarak kullanıldı.
Şöyle deseydim. Hmm, çıtır ekmek al. Aldım. Ekmek bir isim. Nasıl ekmek? Çıtır ekmek. O zaman buradaki çıtır sözcüğü ne oldu arkadaşlar? Sıfat göreviyle kullanıldı. Yansıma bir sözcük. Hıçkırık da yansıma bir sözcüktü. Mesela şöyle desem, fiil olarak kullanalım. Ee, bahçeden geçen ya da bahçeden akan dere şırıldıyor. Şırıldamak. Bu bir fiil oldu o zaman. Yine yansıma bir sözcük. Veya zarf olarak kullanalım. Zarf neydi? Fiillerin, yani özellikle fiillerin nasıl yapıldığını anlatan sözcüklerdi. E, zarfların e, zarfların niteleme, sıfatların niteleme özellikleri de vardı. Bunları da unutmayalım. Yeri geldiğinde tekrar bunları işleyeceğiz. Yine dereden devam edelim. Dere şırıl şırıl akıyor. Akıyor benim fiilim. Fiile sordum. Nasıl akıyor? Şırıl şırıl akıyor. Bakın burada yansımadan türeyen, yansıma sözcüklerden oluşan bir ikileme zarf göreviyle kullanılmış. Yazı biraz büyük olsa da zarf olduğunu söyledim. Bu şekilde yansıma sözcükler konumuzu da tamamlamış olduk arkadaşlar. Kafanıza takılan noktaları her zaman sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Artık yavaş yavaş sözcükte anlam konusunun sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere.